Evet hocam, 2022 ve 2023 son olarak insanlara neler söylersiniz? Önümüzdeki bu 1-2 yıl nasıl geçecek ve yatırım yapmak isteyen insanlarımız var. Tarım emtiyası dışında da arayışta olanlar var.
Evet.
Tarımdan ben anlamam diyenler var eminim.
Bence hiç kimse toz pembe hayaller kurmasın.
Hı hı.
Her geçen günümüzü arayacağımız yıllar bizi bekliyor.
Bekliyor.
Bunu ben söylemiyorum İslam Memiş olarak. Ayetler söylüyor.
Hı hı.
İnsanlardaki bu kadar azgınlık, sapkınlık devam ettikçe, dünyadaki bu kadar bozulma, düzen bozulması devam ettikçe kitlesel göçler daha da çok artacak. Bugün maske ihtiyacı olanlar yarın gaz maskesine ihtiyacı olacak. Fiziki varlıklarına herkes sahip çıkmalı. Bugün insanlar diyor ki, bana çok ilginç geliyor. İnsanlarla konuşurken ben bazen şey diyorum. Acaba farklı bir dünyada mı yaşıyorum falan diyorum kendi kendime. Evim var, arabam var, şuyum var, buyum var falan diyor. Fiziki olarak bir birikimim var mı diyorum. Yarın bugün bir şey olduğu zaman senin 3-5 ay idare edecek kadar cebinde bir nakitin var mı? Yok diyor. Hemen bana ATM kartından, işte kredi kartından falan bahsediyor. Sanaldan bahsediyor. Benim altınım var, gümüşüm var diyor. Şuyum var, buyum var diyor. Nerede diyorum? Sistemde, bankada diyor. Bugün Rusya'da, Ukrayna'da savaş çıktı. 28 Şubat'ta.
Bir gecede alt üst oldu her şey.
Sabah herkes, insanlar nereye koştu? ATM'ye koştu. Rusya'da biliyorsunuz ekonomiyle alakalı, piyasayla alakalı bir sermaye kontrolü şartı getirdi. İstediğiniz kadar para transferi yapamıyorsunuz. İstediğiniz kadar para çekemiyorsunuz. Bunu 10 yıl önce Yunanistan'da gördük. Anladınız mı? Çok toz pembe hayaller kuran insanlar var. Bu insanlar çok sanal ortamda yaşıyorlar. Bu söylediklerimiz onlara çok hikaye geliyor. Bence fiziki varlığın, fiziki birikimlerin kıymetini bilsinler. Tarım arazilerinin kıymetini mutlaka bilsinler. Hiçbir şey yapamıyorlarsa elindeki küçük miktarlarla memleketlerinden arazi satın alsınlar. Bu metropol şehirler var ya, beton yığınları falan. Burada biz yaşadığımız falan zannediyoruz. Burada hiç yaşamıyoruz biz. Yediğimiz içtiğimiz belli değil. Kaliteli bir hayat yaşayamıyoruz. Dönüp dolaşacağımız yer o topraklar. Bana göre gelecekte iki tür insan olacak. Farkındalığı önce olmuş, hazırlığını önce yapmış insanlar. Bir de umursamayan insanlar. Farkındalığı önceden oluşmuş, umursayanlar, dünyanın gidişatını ciddiye alanlar kazançlı olacaktır. Hayatını bir şekilde devam ettirecektir. Kendi ekecektir, kendi dikecektir, kendi doyacaktır. En azından ne yediğini içtiğini bilecektir. Kendi parasına sahip çıkacaktır. Çünkü dünyada parmağında oynatamayacakları tek bir insan olacak. Parası sistemde olmayan, fiziki varlıkları olanlar olacak. Bir de kumar oynayanlar, fiziki varlıklarını orada eğlendirenler. Onların kaderi başka olacaktır. O yüzden Farkındalı olanlar, farkındalığı tedbirini önceden almış olanların kaderiyle sanal ortamda yaşayanların kaderi çok farklı olacak. Benim gönlümden geçen şu, biz kültür olarak hem dini açıdan hem kültür açısından çok sağlam bir yapımız var. Keşke bir an önce gelenekçi yapımıza dönsek. Keşke topraklarımıza sahip çıkabilsek, tarım arazilerini tekrar ekebilsek, dikebilsek. Hemen şey diyorlar, hemen bahane arıyorlar biliyor musunuz? Ben çok sevmediğim bir ortam yani. Bir şey söylüyorsun, bahanesi hazır. Bir şey söylüyorsun, bahane arayan insan her zaman başarısız olacak.
Ama.
Her zaman ağlayan insan olacak. Onu hiçbir zaman memnun edemeyeceksiniz. Her zaman bir şeye kılıf bulacak. Ya ben tarım yapıyorum ama çok pahalı, kazanamıyorum. Bırak kazanmayı. Senin tarım arazin var mı? Bu yorumu yapanlara soruyorum. Senin bir arazin var mı? Yok. Ne konuşuyorsun kardeşim? Önce bir tarım arazisi al. Sen ilk önce kendi gıdalarını üretebiliyor musun? Kendi bir şey yapabiliyor musun? Yapamıyorsun. Bahanesi olan insanlar maalesef kaybedecek.
Evet. İslam Hocam çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Videonun ortasında söylediğim şeyi bir kez daha söylemek istiyorum. Bir an önce dediğiniz üzere bu ülkedeki bütün tarım arazilerinin değerlendirilmesi lazım. Gerekirse devletin buna istimlak etmek suretiyle, el koymak suretiyle müdahale etmesi lazım. Eken diken insanlara el vermesi lazım.
Tarım müdürlükleri, mühendisler bu konuda çok ciddi çalışmaları var. Mesela basit bir örnek vereyim. Bugün hangi bölgede olursanız olun, o bölgedeki mesela biz arazi satın aldınız, tarım arazi satın aldınız. Mutlaka satın almadan önce onun toprağını alın, tarım il müdürlüklerine götürün. Orada analiz raporlarını hazırlıyorlar size. O toprağa hangi uygun bitkiler mevcutsa onu zaten söylüyorlar. Burada önemli olan şu. Aslında her şey var Türkiye'de.
Var.
Sistem de var, destek de var. Maddi destek de müthiş Türkiye'de yani var.
Var, evet, kesinlikle.
Ama insanlarda eylem yok.
Peki bugünler için, bugünler iyi günlerimiz diyebilir miyiz?
Şöyle,
Daha kötüsüne hazır olalım mı?
yani şöyle kötü dediğimiz algıyla iyi dediğimiz algıyı birbirinden ayırt etmek lazım. Kötü ne anlama geliyor? Ya hayat pahalı, enflasyon dünyada patlak vermiş, fakirlik almış başını gidiyor. Daha çok fakirleşeceğiz mi? Sorusunun cevabı ben de evet. Dünyada o kadar güzel bir tezgah kuruldu ki ben bunu sık sık takipçilerimle paylaşıyorum. 2020 yılında kurulan tezgahta dünyada insanları enflasyonla fakirleştirecekler. Bildiğin fakirleştirecekler. Ev almak, araba almak, bol israf etmek bunlar geçti, bunlar bitti artık. Artık insanlar geriye dönüyor. O modern sistemin rüyasına kapılan insanlar artık gelenekçi oluyor. Ve Covid-19 sürecinde insanların artık gelenekçi olduğunu gördük. Hiç kimse evinde ekmek yapıyor muydu? Yapmıyordu. Hiç kimse Bu kadar israf ediyor muydu? Bu kadar ekonomisine, bütçesine dikkat ediyor muydu? Etmiyordu. Gelenekçi oluyorlar. Ve daha çok gelenekçi olacaklar. Neden? 2022 yılında tekrar yeni bir tezgah var. Bunun ben açıklamalarımda sık sık ifade ediyorum. 2022 yılının tezgahı şu. 2021 yılında enflasyonla fakirleştikleri insanların birikimlerini, tasarruflarını 2022 yılında onlara kumar oynatarak elinden alacaklar.
Nasıl bir kumar bu?
Sanal ortamda insanların varlıkları üzerinden yapmış olduğu alsatlardan bahsediyorum.
Kripto para tuzağı mı diyelim buna?
Hayır, buna altın diyebilirsiniz, döviz diyebilirsiniz, borsa diyebilirsiniz, her şeyi katabilirsiniz. Yani insanların, dünyada insanların %80'i ekran bağımlısı oldu. Herkes şuna dikkat ediyor. Düştüğü zaman alırım, yükseldiği zaman satarım. Ve insanlar fakirleştirildiği için, enflasyona karşı insanların biraz daha koruma güdüsü arttığı için 2022 yılında insanları kumar oynatarak elindeki varlıkları alacaklar. Bu ne demek oluyor? Evet, bunlar iyi günlerimiz. Neden biliyor musunuz? 2022 yılında kumarda oynayan herkes kaybedecek. Kumarı oynatan kazanacak. Yeter ki siz o masaya oturun. Ve dünyanın %80'i o masaya zaten oturdu. 7'den 70'e daha 15 yaşındaki çocuklar, daha üniversiteye giden çocuklar elindeki akıllı telefonla alsat bağımlısı oldu. Bildiğim bağımlı. Nasıl bir uyuşturucu bağımlısı var? Onu kullanmadan kendine gelemiyor, rahatlayamıyor. Bu insanlar da ekrana bakmadan, alsat yapmadan, o kazanma hırsını, hazını hissetmeden maalesef mutlu olamıyorlar. Bu acayip bir duygu. Ve bu duyguyu maalesef Türkiye, ben yıllardır, son 2 yıldır bütün köşe yazılarımda, bütün röportajlarımda, bütün sosyal medya hesaplarımdan duyuruyorum. Diyorum ki Aile Bakanlığı, işte Ekonomi Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı buna bir el atması lazım. İnsanların beyni bildiğiniz uyuşturuldu. İnsanlar şu anda alsat bağımlısı oldu. Şimdi sonuca gelelim. Daha kötü günleri göreceğiz mi? Göreceğiz. Bakın enflasyon patlak verdi. Herkes fakirleşiyor. Şimdi büyük tezgah ne? Herkesin elindeki varlıkları alsat yaparak alacaklar. Ve Türkiye'de herkes şu anda alsat bağımlısı. Bunu insanın kendisine söylemesi o kadar zor ki.
Bunu neye bağlıyorsunuz? İnsanların bu noktaya gelmesini.
Hırs ve tezgahın, teknolojinin gelişmesi. İnsanlara reklamlarla sürekli onu alırsan daha mutlu olursun, bunu alırsan daha mutlu olursun. Bütün işte erkekler, kadınlar lüks ortamlarda fotoğraf çekmeler, güzel giysiler ve gıda sektörü şu anda berbat bir halde. Önceden herkes takım elbiseni giyerdi, esnaf gömleğini giyerdi, güler yüzlü, tatlı dilli, buyurun efendim, hoş geldiniz falan derken bugün herkes o nimetlere bildiğin tokat atarak, bildiğin yerden yere çarparak, bildiğin o nimetleri havalarda uçurarak, şov yaparak o nimetle dalga geçiyorlar. Onun bir nimet olduğunu görmüyorlar. Bildiğin onu bir şov malzemesi olarak kullanıyorlar. Ve oraya gidip orada yemek yemek, o şovun bir parçası olmak insanları çok mutlu ediyor. İnsanlar bence çok yakın zamanda bir zihniyet reformu yapması gerekiyor. Bir silkelenmesi gerekiyor. Bir kendine çeki düzen vermesi gerekiyor. Nimetle dalga geçmek, nimetle oynamak ve beraberinde enflasyon rakamlarının yüksek olduğuyla alakalı rahatsızlığı dile getirmek. Bakın ne kadar uç noktalardayız. Bir kesim var, nimetle dalga geçiyorsun, havalarda uçuşuyor, bir şeyler yapıyorsun, tuhaf tuhaf şeyler oluyor ve o tuhaf ortama katılmak için müthiş paralar harcıyorsun. Ve o şov yapılan tezgaha oturmak için belki bir insanın bir yıllık kazancını o masada bırakan bir topluluktan bahsediyorum. Ama bir yandan da asgari ücretli, küçük gelirli insanların o duruma girmek için, o masaya oturmak için de kumar oynayarak bir hayal peşinde koşmasından bahsediyorum. Acayip bir uç var yani burada.
Evet. Şunu anladım ki bugünler iyi günlerimiz. Biz daha kötüsünü de göreceğiz önümüzdeki süreçte.
Bakın, yani mevsim bizde, verimli topraklar bizde, üç tarafımız denizler içeri bizde, kültür bizde, yerli tohumlar bizde, genç nüfus bizde, her şey bizde ama en fakiri biziz. Yani buradaki tezat şu, evet ama evet yani tezat şu, bunu herkes eleştiriyor.
Un var, şeker var, yağ var, hepsi var ama bir türlü ekmek olmuyor.
Ama kimse icraata geçmiyor, eyleme geçmiyor. Bizim eyleme geçmeme gibi beynimizi uyuşturdular. Bizim eyleme geçmememiz için bize farklı şeyler vaat ettiler. Mesela ya köye gidip tarlada o kadar çalışacaksın, elin nasır olacak, işte şeklin bozulacak, o kadar güzel tatlı hayat yaşayamayacaksın. Sen en iyisi evinde, sıcak evinde otur, ayaklarını uzat. Elindeki telefonla zaten bir ayda kazanacağın 10 dakikada kazanıyorsun gibi bir düşünce empoze ettiler bize. Beynimizi uyuşturdular ve çok güzel de başarılı oldular bence.
Kesinlikle.